Merhaba hanımlar. Bugün leblebi tozu ile kurabiye yapacağım. 1 su bardağı pudra şekerim var. 1 su bardağı sıvı yağım var. 2 su bardağı leblebi tozum var. Biz aldığı kadar da un. Malzemelerimi karıştırıyorum. Pudra şekerimi döktüm. Leblebi tozumu döktüm. Leblebi tozu bulamazsanız ben evde rondodan çektim. Siz de aynı yapabilirsiniz. Bunları karıştırıyorum. Malzemelerimi karıştırdım. Şimdi un ilave ediyorum. Kıvama gelene kadar. Yoğurdum. Elime yapışmayacak bir hale geldi. Şimdi şeklini veriyorum. Böyle bir dondurma kabım var. Çok da doldurmuyorum. Kurabiyemin sonunu da koyuyorum. Şimdi 180 derecede önceden ısıtılmış fırınıma koyuyorum, pişsin. Kurabiyelerim pişti. 15 dakika pişirdim. Çok çabuk yanabiliyor. Ona göre dikkat edin. Çok güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Altını da gösterebilirim. Şöyle. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz.